20'li yaşlarımda milyonlarca para kazandım. Gerçekten almak istediğim ne varsa hepsini alabildim. Ama tek istediğim para, iş ya da farklı bir şey değil. Çocukluğumda olduğu gibi bilgisayarın başına oturabilmek, stressiz bir gün yaşayıp belki de Minecraft falan oynamak. Eğer hayatta gerçekten yapmak istediğin şeyleri yapıyorsan, bulunduğun konumdaysan, para kazanamıyor bile olsan ben seni diğer insanlar gibi yadırgamıyorum. Aa işte aylık gelirin asgari ücret mi? 30 bin lira mı kazanıyorsun? Aa, daha fazlasını kazan. Eğer mutluysan, içinde bulunduğun durumdan gerçekten memnunsan ve bu durum seni rahatsız etmiyorsa devam et. Hayatını yaşamaya devam et. Sürekli para kazanmakla, sürekli para motivasyonuyla hayatını sürdüremezsin. Bu seni mutlu da etmeyecek. İstediğin kadar para kazanabilirsin, istediğini alabilirsin ama şunu kendine sorman lazım. Gerçekten milyonlarca doların olsa yapacağın şey bugün yaptığın şeyle aynı mı? Eğer aynıysa yani para kazanmanın bir anlamı yok. Ne yapıyorsan hayatta onu yapmaya devam et. Herkesin dediği gibi başarılı olmak için milyonlarca dolara, süper lüks arabalara bunlara ihtiyacın yok. Hayatta seni mutlu eden şeylerle insanları mutlu eden şeyler farklı olabilir. Ve bunu gerçekten deli gibi iş yaptıktan, deli gibi para kazandıktan sonra anlıyorum. Tabii ki işini yap, para kazan, bir yandan devam ettirebilirsin. Ama mutlu olduğun, memnun olduğun bir hayat varsa boş ver. Zamanını iyi değerlendir. Para kazanmak için gerçekten zaman harcaman gerekiyor. O yüzden bankanda bazı sayılar artacak diye zaten mutlu olduğun bir hayatı bırakıp saçma sapan şeyler yapma. Bunu birinci elden deneyimlemiş birisi olarak söylüyorum. Başkasının hayal ettiği arabayı, başkasının hayal ettiği evi, başkasının hayalini kendi hayalinmişsin gibi sahiplenme. Eğer bunlar seni mutlu etmiyorsa mutlu etmeyecek de sahip olsan. Nasıl mutluysan öyle yaşa. İnsanlar yadırgayabilir ama ben bunu yadırgamıyorum.